Ve Akdeniz ve Doğu Akdeniz. Dolayısıyla bu Mavi Vatan'da Kıbrıs mücadelesinde bizlerin kırkıncı yıl dönümünde bizlerin bayram vesilesiyle burada olmanız, bizim bayramımızı birlikte kutlamamız için deniz yoluyla adaya gelmenizin tabii ayrı bir anlamı vardır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümünü tamamlarken inşallah yeni Türkiye yüzyılının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum, diliyorum. Millet olarak biz de Kıbrıs'ta yıllardan beridir verdiğimiz mücadelede hep Türkiye Cumhuriyeti'nin, Büyük Türk Milleti'nin kopmaz ve ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk halkının buradaki milli mücadelesi, burada bayraklarımızın gönderde dalgalanması, bağımsızlığımız, özgürlüğümüz ve ana vatanımızla birlikte bu coğrafyada milli siyasetin sürdürülmesinde gerek çok önem verdiğimiz denizlerde, Mavi Vatan'da hem güvenlik meseleleri, hem doğal kaynaklar, hem ileride her türlü zenginliğin burada geliştirilebileceği noktasında denizlerimize sahip çıkarak birlikte Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi deniz yetki alanları ile bu Mavi Vatan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üç katı büyüklüğünde bir deniz zenginliğine sahip olduğunu da paylaşmak istiyorum. Çünkü artık hepimiz de biliyoruz ki dünyanın dörtte üçü denizler. Bütün milletler şimdi bırakınız denizleri, uzayda kendilerine pay kapmak için uzaya gidiyorlar. Dolayısıyla biz de kendi denizlerimize elbette sahip çıkmak durumundayız. Onun için bizim de burada çeşitli çalışmalarımız vardır. Ama sizleri kutlamak istiyorum çünkü denizcilik gerçekten bambaşka bir kültürdür. Bambaşka bir mücadeledir. Çünkü denizlerde olabilmek için ona göre onun yatırımı lazım, onun gereği lazım. Sizler de yatlarınızla, motorlarınızla, o fotoğraflarda gördüğüm güzelliklerinizle, yelkenlerinizle Mavi Vatan'da, Doğu Akdeniz'de varlığınızı yaşatıyorsunuz. Dolayısıyla sizleri kutlamak istiyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Türkiye'mizin yüzüncü yılının hayırlara vesile olmasını temenni ederken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı yıl dönümünde bir kez daha tüm dünyaya buradaki Türk varlığı ve Doğu Akdeniz'de Kıbrıs'ın kuzeyindeki Türk devletinin bu bölgedeki barışın, huzurun, güvenliğin bir bakıma teminatı ve kilidi olduğunu da tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü burada yıllardan beridir oynanan oyun işte bu zenginlikleri de kendilerine hep mal etme pahasına Kıbrıs'taki Türklüğü silmek. Kıbrıs bir Yunan adasıdır. Kıbrıs bir Rum adasıdır.
Ege adalarından sonra, Rodos ve Girit'ten sonra Kıbrıs'ı da on üçüncü ada olarak görmeleri ve Rum-Yunan ikilisinin oyunları ile bizlerin zafiyetlerinden faydalanmak suretiyle işte burayı İngiliz sömürge yönetimini kullanarak bir Rum, Rum Helen adası yapmak için çeşitli farklı entrikalarla karşıya karşıya kalmış bir halk olarak, ama biz de sizlerin nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nde İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği o kahramanlık mücadelesiyle netice itibariyle yüz yıl evvel Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, biz de burada oradan ilham alarak verdiğimiz mücadeleyle kendi örgütsel, askeri ve her türlü mukavemet içeren defansı ve destansı direnişimizle burada bir devlet ve kırk yıl önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yolumuza devam ederken hep verdiğimiz mesaj, biz Büyük Türkiye'nin, Türk milletinin kopmaz ve ayrılmaz bir parçasıyız. İşte bu nedenle Mavi Vatan'a, Doğu Akdeniz'e ve buradaki zenginliklere sahip çıkmak, bu meydanı boş bırakmamak, çünkü Kıbrıs Cumhuriyeti dedikleri güneydeki Rum devletiyle Yunanistan kendi aralarındaki yaptıkları bir takım anlaşmalara bütün bu denizlerdeki zenginliklere sahip çıkmaya çalışıyorlar. Doğal kaynaklar ve diğer denizlerin içerisindeki balıkçılıktan tutunuz da diğer zenginliklere. Onun için ben kendim bir slogan geliştirdim. Nedir o? Ana vatan, yavru vatan, mavi vatan, birlikte güçlüyüz. Birlikte geleceğe diyoruz. Sizleri bir kez daha tebrik ediyorum. Sizlere başarı diyorum. Ve inşallah gelecek yılda kırk birinci yıl dönümümüzü kutlamak için yine sizleri aramızda görmekten duyacağım mutluluğu bir kez daha size paylaşıyorum. Sizlere başarı diyorum. Çok teşekkür ediyorum.